One, two, three, funky.
My darling, I love you, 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 I love you.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mini, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte zaten başlıktan da anladığınız üzere e, saçımı boyatacağız arkadaşlar. Neon renkler olmayacak tabii ki de, sade ve güzel duracak renkler yapacağız. E, şu an ku- kuaförün önündeyiz arkadaşlar. Boya alacağız ve kendimiz evde boyayacağız tabii ki de. E, daha sürprizli ve güzel olsun. Merhabalar. Merhabalar. E, merhabalar, ben boya almak istiyordum da. Merhabalar, ne renk boya istersiniz? Şurada boyalarımız var. Teşekkürler, ben bakayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çok güzel renkler var ama aşağıdakiler biraz daha koyu. Bunlar biraz daha açık. Mesela şu üçü açık ve neon gibi duruyor. Şu yeşil ve mavi olan. Ee, şimdi arkadaşlar biz buradan seçeceğiz. Mesela burada mor var gördüğünüz gibi. Bu değil, bu güzel durur mesela. Evet, bence de o yani güzel durur arkadaşlar. Ee, ne demiştim unuttum bir dakika. Her neyse. Bu e, açık lila rengi mor bence e, mükemmel durar. Ama aşağıdaki şu e, koyu var ya, o çok kötü durabilir yani. Koyu renkler bazen kötü oluyor arkadaşlar. E, şuradan gördüğünüz gibi seçeceğiz arkadaşlar. Siz de isterseniz yani eğer e, saçınızı boyatmak istiyorsanız tabii ki de sizin e, kararınız. Şuradan renk seçebilirsiniz. Şunlar biraz koyu kahverengi. Zaten benim de arkadaşlar saçımın rengi kahverengi. Şurada bunlardan istiyordum. Mesela sarı var. Çok güzel renkler var. Beyaz gibi, gri pardon e, gibi renkler var. E, şimdi arkadaşlar ben bu boyayı almak istiyorum. Şunu. Evet, bu boyayı çok seviyorum. E, efendim ben bunu almak istiyordum da. E, tabii ki de alabilirsiniz. Şurada ödeyebilirsiniz parasını. Teşekkür ederim. Ee, tamam, teşekkürler. Ben bunun parasını ödemek istiyordum ki. Tabii ki de. Arkadaşlar ben parasını ödedim. Ee, ben nasıl yapıldığını nereden bakabilirim acaba? Ee, şuraya gelin. Bundan bakabilirsiniz. He, bir dakika hemen alıyorum. Evet, çok teşekkür ederim. İyi günler. Tamam, iyi günler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eve geldim ben. Şimdi boyayacağım saçımı. Ee, bu arada burayı sorarsanız burası makyaj odamda artık depo oldu. Şimdi arkadaşlar boya yapmaya başlayacağız. Şöyle şu dergiyi alayım şuradan. Bakalım nasıl yapılıyor. Arkadaşlar burada yazıyor, önce bir kaba dökecekmişiz. Zaten bunu biliyordum ve daha sonra da e, bakayım şöyle kaynar su döküp karıştıracakmışız arkadaşlar. E, o zaman yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şuradan kap alalım. Şu küçüğü alalım arkadaşlar. Şöyle tamam.
Bir tane de şunu alalım. Karıştırmak için tabii ki de. Şimdi dökelim önce. Döktüm arkadaşlar. Kaynar su diyor hemen. Şöyle. Tamamdır. Şimdi karıştıralım. Şöyle. Bence oldu arkadaşlar. Şimdi banyoya gidip e, yapacağız. Dergide zaten e, kaynar suya karıştırdığımızda direkt zaten yapıyormuşuz. Evet, şimdi e, buraya bir şey bir dakika getirip oturacağım ben. Evet arkadaşlar, sandalye de getirdim. Şimdi üstümü giyip hemen başlıyoruz. Arkadaşlar ben üstümü giydim. Ee, şunu kalsın orada. Ve şunu şöyle koyacağım. Evet, bence mükemmel. Şimdi oturalım ve sizi şöyle buraya koyup başlayayım boyamaya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saçımı boyadım ve şunu taktım. Çünkü e, kafamızda bayağı bir süre kalmalıymış. Şimdi bu kalacak arkadaşlar. Ve bir süre bekleyeceğiz. E, ben acıktım yani bekleyene kadar. Üstümü şimdi e, giyeceğim. Aslında arkadaşlar e, boya olduktan sonra duş almamız lazımmış. Ben şimdi e, üstüme pijama giyeceğim. Daha sonra yemek yedikten sonra tabii hazır olunca yarım saat falan kalmalıymış kafamızda. Bir saat yarım saat falan. O zaman hemen arkadaşlar ben pijamamı giyeyim. Arkadaşlar şu boya da zaten bitti. Şuraya koyuyorum onu. Ee, tamamdır. Şimdi ben e, gözlüğümü takacağım. E, çünkü gözlüksüz fazla göremiyorum. Gözlüğümü taktıktan sonra yemek yapalım. Gözlüğümü de taktığıma göre artık arkadaşlar yemek yapabiliriz. Canım sushi çekti ama sushi yapamadığım için, çünkü malzemem yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi malzemem falan yok yani. Ee, şu balık da zaten kedilerime veriyorum. Ee, şurada da gördüğünüz şeyler, e, şunlar da küçük buzdolapları, onlarda da yemekler var ama kedilerim, hayvanlarım için olan yemekler var arkadaşlar. Ee, o zaman hemen sizinle beraber yemek yapmaya başlayalım. Gereksiz eşyaları da arkadaşlar Getir'den sipariş edebiliriz. Ee, şunu takacağım, böyle daha güzel gözüküyor.
Tamamdır. Ee, ne yapsak ne yapsak arkadaşlar bir düşüneyim. Ee, ben ne seviyorum? Mesela marul ve etten güzel bir yemek yapabiliriz arkadaşlar. Ee, o zaman hemen sipariş edelim değil mi? Çünkü evde ne marul var? Et var da marul yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, hemen Getir'den sipariş edelim marul. Yani Getir <laughs> zaten isminden de olduğu gibi hemen getirecektir. Hemen sipariş verelim. Arkadaşlar sipariş verdim. Ee, yakında gelir Getir'den sipariş verdiğimiz şeyler. Ee, biz biraz bekleyelim o zaman. Hem de saçımın biraz kurumasını bekleyelim arkadaşlar. Bu arada kaşımdaki piercingi daha yeni yaptırdım. Onun videosunu çektim. Ee, tabii ki de onun videosunu da çektim yani. Onu da yakın bir zamanda atacağım. Videoyu montajı biterse tabii ki atacağım. Ee, o zaman Getir'in getirmesi için <laughs> bekleyelim. Arkadaşlar ben biraz bekledim gerçekten. Ee, kafamdaki de biraz kurudu gibi hissediyorum. Ee, şimdi Getir gelir ya birazdan. Bu arada bunu buraya neden asmışım hemen. Şöyle bunu götürelim arkadaşlar. Yerine koyalım. Bu arada depomu düzenlememi istiyorsanız e, yorumlara depomu düzenle videosu çek yazabilirsiniz. Çünkü onun videosunu çekmek istiyorum gerçekten. Yani ya o kadar eşya var ki orada toplayamam yani. Ee, ne yapacaktım? Doğru, Getir'i bekleyecektik. Aha geldi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zil e, çaldı ve Getir gelmiştir. Evet gelmiş. Merhabalar, hoş geldiniz. Getir'den siparişleriniz vardı. Doğru mu geldim? Evet doğru gelmişsiniz. İki tane marul istemiştim. Evet buyurun. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Bizi kullandığınız için teşekkürler. Rica ederim. Bir dakika kapat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Getir'den iki tane marul sipariş etmiştim. Ve geldi gerçekten de. Ee, on dakika falan sürdü ya. Getir biraz uzak olduğu için her neyse. Şimdi arkadaşlar o yemeğimizi yapabiliriz ama önce arkadaşlar şöyle etimizi pişirmemiz lazım. Ee, şunu şöyle yana koyalım arkadaşlar. Buraya koyalım. Tamamdır. Şimdi e, tavayı alalım. Şöyle şuna su dökemiyoruz. Neyse döktük gibi <laughs> sayın siz. Şimdi e, tava biraz şey yapsın. Isınsın. Tamam, etimizi koyduk arkadaşlar. Şimdi şöyle şunu alalım elimize. Bir dakika, ne yaptım? Bir dakika. Heh, tamam. Pişirelim o zaman arkadaşlar biz etimizi.
Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi etimiz pişti. Şimdi oradan e, şimdi bir tane şuradan bir tane şunları koyalım. Şunları, heh, tamam. Bir tane tabak alalım. Çünkü bir tane yapacağım arkadaşlar. Evde yalnız yaşadığım için. Bu arada bunu düzenleyeceğim yani. Şimdi öylesine koydum. Şimdi bunu etimizi buraya alıyoruz arkadaşlar. Şunun altını kapatıyoruz. Şunu da şöyle, e, şunu şöyle yapalım. Hı. E, şimdi arkadaşlar burayı düzenleyip hemen geliyorum. Arkadaşlar ben buraları düzenledim. Şunu kapatalım. Tamamdır. Düzenledim gördüğünüz gibi. Şimdi o zaman birleştireceğiz. Ee, şunu şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Bir dakika, şimdi yanlışlıkla yerim. Tamamdır. Şimdi getirden getirdiğimiz e, sipariş verdiğimiz marulu da şöyle koyuyoruz. Ve marulu e, keseceğiz arkadaşlar. Nerede? Şu bir dakika. Bıçağı alamıyorum. Işık yanıyor. Lan dur. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bıçağı aldım ve şimdi e, doğruyorum. Sizi şöyle koyayım, elimi falan keserim diye. O zaman hemen doğrayalım şunları şöyle. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi şunu şöyle koyalım. Marullarımı doğradım. Sizi şöyle alalım arkadaşlar. Şimdi de e, bunları biz birlikte birleştireceğiz e, ve güzel bir yemek elde edeceğiz arkadaşlar. Hemen o zaman yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben yemeği yaptım. Domates de ekledim arkadaşlar. Çok süper bir yemek oldu. Şimdi gerçekten fazlasıyla acıktım. Ben yemeği yiyeceğim arkadaşlar. Şunu da kapatalım bu arada. Ee, ben yemeği yiyeceğim. Daha sonra videoyu açacağım ve daha sonra da arkadaşlar saçımızı e, açacağız ve duş alacağım ve geleceğim. Arkadaşlar e, ben bayağı bir bekledim yemek yedikten sonra. E, telefona falan yap, e, baktım. Hatta uyudum bile. E, şimdi arkadaşlar şunları çıkarıp hemen e, gidip duş alacağım ben arkadaşlar. E, bu arada hemen duş alıp geleceğim arkadaşlar. Burada bekleyin. Gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Arkadaşlar duştan çıktım. Ben saçımı görmedim. Umarım mükemmel olmuştur. Şimdi sizlerle birlikte saçımı açıyorum arkadaşlar. üç, iki, bir. Arkadaşlar nasıl olmuş? Şunu hemen şuraya bir yerlere koyalım işte. Şunu nereye koysam?
Arkadaşlar şimdi şunları şöyle yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar gidip aynada kendime bakacağım. Umarım saçım mükemmel olmuştur. Ben öyle umuyorum. <sighs> bir, iki, üç. Oha!
Oha!
Arkadaşlar dünyada gördüğüm en güzel saç rengi bu. Arkadaşlar mükemmel olmamış mı? Oha, bayılacağım. Gerçekten mi? Arkadaşlar mükemmel olmuş. Aa, delireceğim. Bir
Aa, delireceğim.
dakika, üstümü giyinip hemen geleceğim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Saçımın rengi mükemmel olmuş gerçekten. Boya süper kalmış ve hiçbir yerinde kahverengi bir şey, bir şeye dair bir şey yok yani. Bir dakika konuşamadım, her neyse. Kahverengi saçımda bir şey yok yani. Ee, öyle güzel boya ki arkadaşlar tavsiye ederim ve oha. Saç rengim mükemmel arkadaşlar. Aa, gerçekten mükemmel değil mi? Aynada çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar ben saçımı çok beğendim. Eğer siz de beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten mükemmel olmuş. Bayağı bir böyle kalacak saçım arkadaşlar. Eğer yeniden kahverengi boyatmamı istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Sevdiğiniz bir renge boyattığımı, boyatmamı istiyorsanız da tabii ki de yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu e, saç boyası kalıcı bir saç boyası. Ee, yani duş alınca falan çıkmıyor. O yüzden bayağı bir böyle kalacağız arkadaşlar. Ben çok sevdim. Eğer siz de sevdiyseniz dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. O zaman videoyu bitirelim arkadaşlar. Bayağı bir uzun oldu ama bayağı da değil yani. Normal YouTuber'ların video dakikaları gibi on iki on üç dakikalık bir video oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bir dakika, bunu niye aldım? Görüşmek üzere. Bay bay.